Ee, daha önce bu oyunu oynayan var mıydı aranızda bilmiyorum. Tekrarlar olmuş olabilir. Hayat da böyle bir şey aslında. Yani birbirimizle paylaştığımız şeyleri bazen e, havaya üflüyoruz, bazen suya üflüyoruz. Çok metaforik şeyler bunlar belki ama. Şimdi tıbbın e, siz sadece bazen hizmet alan tarafında olduğunuz için siz e, daha çok şey tarafını görüyorsunuz. Tedavi edici tarafını, koruyucu. Sonrasında ne oluyor mesela? Ee, bebek ölümleriyle karşılaşıyoruz biz, annelerin sosyal problemleriyle karşılaşıyoruz, e, babaların başka problemleriyle karşılaşıyoruz ve bizim aslında e, hizmet verdiğimiz alana biz direkt yansıyor. Aynı sokağınızdaki e, komşunuzla sınandınız. Ne dediniz mesela? Bazen izolasyona uymayan komşunuza kızdınız. Değil mi? Yani kurallara uymuyorsa, misafir çağırıyorsa hepiniz onunla ilgili kötü düşüncelere sahip oldunuz. En e, hoş e, kelimelerimizdeydik. Ama evin içine girdiğimizde ne oldu evlendikten sonra? Birbirimizin her anına şahit olduk, değil mi? Evet, ne dedik? Her zaman bir çiçek bahçesi olmayacak hayatımız. Hiçbir zaman, hiçbirimizin hayatı olmayacak. Problemler ve zorluklarla elbet karşılaşacağız.
Program gerçekten çok güzeldi. Ee, biz on dört gün önce evlendik. Gayet de güzeldi. İçeriği olsun, e, başkanların gelip burada bizimle ilgilenmeleri olsun, arkadaşların güler yüzlü olsun. Gerçekten çok güzeldi. Ee, eğitimler hakikaten e, muhteşemdi çünkü verilmesi gereken ve herkesin alması gereken eğitimler. Daha doğrusu evlenmeden önce alınması gereken insanların birbirini tanıması, eşlerin birbirini tanıması ile ilgili e, güzel şeyler açıklandı, söylendi. E, bu şekilde özellikle belediye başkanımız olsun, e, UKAMER'deki e, başkanlarımız olsun, hepsine çok teşekkür ediyoruz. Gayet güzeldi her şey.
Planlamasıyla nüfus planlaması çok birbirine karışıyor biliyorsunuzdur. Hani zaten. E, çünkü sonuçta insanız, bazen aşamadıklarımız şeyler olabiliyor. Bilmiyorum, ebeveyn olduğunuzda bu sorumlulukları almanız gerekiyor diye düşünüyorum ben.
Ee, okulu herkese tavsiye ederiz. Okul e, ilk baştaki program olmak üzere psikologlar olsun, müftülük olsun, İl Sağlık Müdürlüğü olsun, yani çeşitli yerlerden gelip bizlere buralarda eğitimler verdiler. Yani çok faydalı eğitimler var içeride. Ayrıca başkanıma teşekkür ederim. Konaklamamız çok güzel. yirmi dört saat boyunca hizmet verdiler bize burada, sağ olsunlar. Yani tüm ailelere bunu tavsiye ederiz. Evlenmeden önce de Gelip nikah muhabbetinden sonra da tekrardan bir müracaat edilip gelinebilecek bir okul. Yani herkese tavsiye ediyoruz.
İlk başta bu fikir çok değişik gelmişti. Eşim tavsiye etti. Daha sonra içine girince çok kapsamlı bir eğitim aldık. İki gün boyunca burada gayet güzel vakit geçirdik. Öncelikle fikri bana söyleyen eşime, daha sonra belediye başkanımıza ve vesile olan herkese çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar merhaba, merhaba arkadaşlar. Hoş bulduk. Merhaba arkadaşlar. Merhabalar, merhaba arkadaşlar.
Aslında günümüzün insanı yalnız. Yalnızlık ruhumuzun içinde, iliklerimize kadar hissediyoruz. Ee, biriyle birlikte olmak e, sadece şey değil, yani yanınızda birinin olması değil, ruhunuza birinin dokunabilmesi. Birliktelikler de öyle anlamlı hale geliyor. Şimdi bizim günümüzde iletişimsizlik başta olmak üzere bireyselliğin artması sonucu sorumlulukların unutularak ilgisizlik, ihmal, bilgi ve bilinç düzeyinin düşüklüğü gibi sebeplerle aile içinde birçok sorun yaşandığı da biliniyor.
Hani e, bu eğitim güzel bir farkındalık oluşturdu. Her birey olarak sorumluluklarımızın ve karşılayabileceğimiz sorunlarla nasıl başa çıkabileceğimizi gösterdi. Hani güzel bir eğitimdi. Vesile olan herkese teşekkür ediyorum. İnşallah devamı olur sürekliliği.
Ee, burada iki günlük eğitimde evliliğin çeşitli e, bölümlerde bilgiler aldık. Dini boyutta, tıbbi boyutta, sosyolojik ve psikolojik bilgiler aldık. Bazı şeylerin farkında olmamızı sağladı bu eğitim. Yeni şeyler öğrendik. Emeği geçen herkese teşekkür ederim.
Eee, öncelikle, eee, yeni, eee, kurduğumuz ailemizde, eee, bir yapıyı taşı da, eee, oluşturan, kuran herkese çok teşekkür ederiz. Eee, bizi biz olmamızı sağlayan, yani, eee, ailemizde neye dikkat etmemiz gerektiğine, eee, dikkat çektikleri için çok teşekkür ederiz. Farkında olmadığımız ya da olduğumuz ama yapamadığımız, eee, nasıl bir yol izlememiz gerektiğini öğrettikleri için çok teşekkür ederiz.
Ee, öğretmenim şöyle, eşim bana attı mesajı. Böyle böyle bir şey var, katılmak ister misin diye. Ben aradım ama çok ümitli değildim açıkçası. Sonra bize geri dönüş olunca biz çok mutlu olduk. Burada da geniş bir aile olduk. Ee, bugünün sonunda farklı arkadaşlıklar oluştu. Beraber bir sürü şey paylaştık.
Ne kadar biz daha eski olsak da biz de yanlışlarımızın, yapamadıklarımızın farkına vardık. Çok güzel bir tecrübe oldu. Ben belediye başkanımıza ve İlknur Hanım'a çok teşekkür ediyorum.
Ee, tabii şimdi düşüncelerini aldık arkadaşlarımızın. Yani ben de çok sevindim. Ee, hem Sayın Valimize özellikle bu yıl aile yılı olarak Uşak'ta çok e, önemli bir e, görevi ifa anlamında, aynı zamanda toplumun en büyük değeri olduğuna inandığımız aile bilincinin e, şehrimizde ve ülkemizde yerleştirilmesi konusundaki e, rehberliğinden dolayı özellikle teşekkür ediyorum. Sayın Belediye Başkanımıza bu aile okulu noktasındaki e, çalışmalar nedeniyle ayrıca teşekkür ediyorum. Organizasyonda Zeynep Başkanım ve İlknur Başkanıma ayrıca teşekkür ediyorum. Eğitimci arkadaşlarımıza, sağlıkçı arkadaşlarımızın hepsine teşekkür ediyorum. Ama en büyük teşekkürü tabii e, ilk olan aslında insanların bu tür organizasyonlara tereddütle yaklaştığı bu dönemde sizlerin e, bu programa katılımı e, çok değerli ve hepsinden önemlisi aslında sizler e, toplum için birer öğretici de oldunuz. Yani buradaki deneyimleri, değerleri diğer arkadaşlarınızla paylaşmada, e, onlara rehberlik etmede bence buradaki aldığınız e, eğitimler çok büyük e, değer olacaktır. Onların bazı sorunlarının aşılmasına sizin burada belki değerlendirdiğiniz aile bütünlüğünün korunması, birbirinize bu noktadaki nasıl davranmasına ilişkin bazı değerleri sizlerin de diğer arkadaşlarınıza katılımını temin edeceğinizi düşünüyorum.
Evet. Tekrar teşekkür ediyoruz katılımlarınızdan dolayı.
Şimdi geliyor. Evet efendim, çekiyoruz.
Valimiz tarafından ilan edilen iki bin yirmi iki yılı Aile Yılı e, kapsamında biz de Uşak Belediyesi bünyemizdeki Kadın Koordinasyon Merkezimizce e, evlilik okulu organize ettik. Bu kapsamda e, Uşak Belediye'mizce nikahı kıyılan e, gençlerimizden yeni evlenen on tane çiftimizi e, belediyemize ait olan Kayalı Termal Tesislerinde e, iki gün boyunca misafir ettik ve e, bu e, program çerçevesinde genç çiftlerimizi Aile Sosyal Politikalar Müftülüğümüz ve e, Sağlık Müdürlüğümüz bünyesindeki arkadaşlarımız kendilerine e, uzun, hayırlı, bereketli bir evlilik geçirmeleri ile ilgili olarak çeşitli e, eğitimler de verdiler. E, bu vesileyle e, genç çiftlerimize ben bir ömür boyunca e, mutluluklar e, diliyorum. Güzel bir evlilik hayatlarının olmasını temenni ediyorum. Gerçekten aile e, her şeyin temeli, temel taşı. Biz de e, belediye olarak e, çiftlerimizi hem bu eğitimlerle evlilik hakkında daha fazla bilinçlendirmek hem de bunu keyifli hale getirmek için böyle bir kamp programı tertip ettik. E, burada iki gün boyunca yapılan e, etkinliklerle genç çiftlerimizin daha sağlıklı ve uzun ömürlü bir evlilik e, sürdürmelerine bir nebze de olsa katkı sağlayabildiysek bundan büyük bir mutluluk duyuyoruz. E, İnşallah biz e, Uşak Kadın Koordinasyon Merkezi olarak hem e, başlatmış olduğumuz evlilik okulu projemizi bundan sonraki haftalarda da sürdürmeyi planlıyoruz. Hem de bu konu başta olmak üzere kadınlarımızla ilgili pek çok projeyi de koordinasyon merkezimiz tarafından hayata geçirmeye devam edeceğiz. Bizi izlemeye kadınlarımız, ailelerimiz devam etsin diyoruz. Yani e, aile gerçekten toplumun temel taşı. E, bunun sağlamlaştırılması ve e, sürdürülmesi için de biz e, valiliğimizce ilan edilmiş olan e, aile yılı e, programları tertip ediyoruz ve belediye olarak da e, bu konuda e, sene, sene başından beri pek çok program tertip ettik. Özellikle Atatürk Kültür Merkezimizde, Kültür Müdürlüğümüz bünyesinde yapmış olduğumuz e, söyleşilerle, e, programlarla e, Uşaklı hemşerilerimizi bu konuda bilgilendirmek ve e, bu konuda uzman kişilerle bir araya getiriyoruz. Bundan sonra da çeşitli etkinliklerde e, buluşmak için de tüm Uşak'taki e, vatandaşlarımızı, ailelerimizi e, Uşak Belediye'mizin etkinliklerini takip etmeye ve katılmaya davet ediyorum.